Evet. Böyle. Onun ahlakı Kur'an'dı. Bir Kur'an var, bir de sünnet var. Yok ya. Öyle mi? Kim çıkardı bunu? Nereden çıktı bu? Onun için o vav yok, o vav yok. Sevgili Peygamberimiz Kur'an'ın iki ayak üstünde yürüyeniydi. Onun için Allah Resulü dinin pratik kaynağıdır. Kur'an dinin teorik kaynağıdır. Eyvallah. Niye yok? Bir Kur'an var, bir de sünnet var. Yok böyle bir şey dedik. Niye yok? Çünkü Peygamberimizin Kur'an dışında bir din dili yok ki. Yani Kur'an dışında bir sünnet olabilir mi? Olabilir mi? Olması için Peygamberimizin Kur'an dışında bir kaynağı olması lazım. Veya kendisi kaynak olması lazım. Kendi kaynak mı?